Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bakın bu harita, şu kırmızı alan gördüğünüz gibi bir çizgi var. Gördünüz mü? Aşağıdan yukarıya Türkiye'nin hatta Güneydoğu'nun üstüne kadar uzanmış. Oradan ta İran'ın altına bütün Suriye'yi kapsayan, hatta şu anki İsrail'i de içine alan, hatta Mısır karşı tarafa biraz geçmiş bir harita var Nil tarafına doğru. Bu Nil'den Fırat'a İsrail, Büyük İsrail'in haritası. Yani Büyük Orta, Orta Doğu Projesi denilen haritanın şey çizilimi bu. Hayali, silüeti bu. Şimdi bakın iki bin on bir yılında bir İsrailli firma tarafından sınırlarımıza bir mayın temizliği yapıldı. Hatırlarsanız. Yani Irak sınırı ve Suriye sınırımız mayın temizliğine maruz bırakıldı. Mayınlar temizlendi. Daha sonra iki bin on iki yılında o taraftan bu tarafa doğru Suriye İç Savaşı'ndan dolayı büyük bir göç yaşandı. Gördüğünüz gibi hepimiz bunu biliyoruz, değil mi? Bu insanlar bu mayınlar temizlenen bölgelerden içeriye geldiler, ülkemize girdiler. Şimdi aynı şekilde iki bin on dokuz yılında başlayan bir mayın temizliği var doğu sınırımızda, İran tarafında. Bakın bu haritanın o da gördüğünüz gibi turuncu kısmı. Turuncu kısmı haritanın turuncu bölgeyle işaretlediğim kısmı iki bin yirmi yılında mayın temizliği devam eden bölge. Şu anda burası mayın temizliği devam ediyor. Ve şu anda bakın. Ve bu harita bu şekilde dönüşüyor. Gördüğünüz gibi bu haritayla o harita arasında büyük bir benzerlik var. Güney sınırlarımız mayından temizletildi Suriye İç Savaşı'nda. Önce oradan Suriye'den gelen insanlar içeriye girdiler. Bir göç dalgası yaşandı. Ülkemizi göçe açık hale getirildi. İsrailli firma yaptı bunu biliyorsunuz. Şimdi aynı şekilde İran, yani şu gördüğünüz ufacık bir bölge. Sadece İran, Ermenistan'a kadar olan bölge. Orada bir mayın temizliği yapılıyor arkadaşlar. Bu mayın temizliği niçin yapılıyor? Bunu soruyorum ben. Bu bölge neden bu harita dünya üzerinde dolaşırken, bu tehlike varken ülkemizin doğusunda mayın temizliği yapılmasına müsaade ediliyor? Bunu yapan kim? Bizi kandıran kim? Birileri yine bizi kandırıyor mu? Neden kandırılıyoruz? Bir insan bir kere kandırılır. Hele hele yani bizi yöneten insanların biz kandırdılar demelerini hazmedemiyorum ben. Ve uyarıyorum, bu bölgedeki mayın temizliği neden yapılıyor? Yapılmaması lazım, durdurulması lazım bir an, bir an önce.
Yani içimizde kimler var? Bunları bize kimler yaptırıyor? Bu nasıl iş? Bir ihale yüzünden, ne bileyim ben, bir para yüzünden bir şeyler yapılacak diye bu harita varken bu mayın temizliği neden yaptırıldı? Suriye'de aynı şey yaşandı. Şimdi İran'da da yaşanmak üzere belli ki. Arkadaşlar bunu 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 sır diyenler var. Bu nasıl sır ya? Böyle sır mı olur? Erbakan uyarmıştı. Aynen gerçekleşiyor arkadaşlar ya. Lütfen kendimize gelelim artık ya. Haydi Allah'a emanet.